Arkadaşlar merhaba. 6. sınıf Bilim Uygulamaları dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularını çözmek için karşınızdayım. Sizden ricam soruları çözerken videoyu durdurup önce kendiniz çözmeniz ve puanlarınızı yorumlar kısmına yazarak arkadaşlar bizimle paylaşmanızdır. Hazırsanız başlayalım. Birinci bölüm doğru yanlış bölümü, doğruysa D, yanlışsa Y koyuyoruz. Cismin sürati zamana ve aldığı yola bağlıdır ifademiz doğru. Sürat eşittir yol bölü zamandı. Aynı yolu daha kısa sürede alan hareketlinin sürati daha azdır. Tam tersi arkadaşlar, daha fazla olması gerekiyor. Birden fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yapabilen kuvvete bileşke kuvvet denir. Bu cümlemiz doğru. Eşit büyüklükte aynı doğrultuda fakat zıt yönlü kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır. Diyelim ki bir tanesi 10 Newton batıya doğru, diğeri doğuya doğru, 10 Newton biri batıya doğru. Bunların bileşkesi sıfırdır. Bu ifademiz doğru. Ürenin vücuttan uzaklaştırılmasında en önemli organ kalın bağırsaktır demiş. Bu ifade yanlış. Böbrek olması gerekiyor. Boşaltım olayının amacı vücut için gerekli enerjinin üretilmesi. Bu ifademiz de yanlış. Boşaltımın amacı atık maddeleri vücuttan uzaklaştırmaktır. Sağlıklı bir solunum için ağızdan soluk alınmalı ve burundan verilmeli. Bu da yanlış arkadaşlar. Burundan alınmalı, ağızdan verilmesi gerekiyor. Vücutta oksijen karbondioksit değişimi alveollerde gerçekleşir demiş. Bu ifademiz doğru. Vücudumuzda bulunan kan damarlarının kalınlıkları birbirine eşittir demiş. Bu ifademiz yanlış. Çünkü basınca göre damarların kalınlığı birbirinden farklıdır. Ortamdaki oksijen miktarı azaldığında kandaki kan pulcukları miktarı artar demiş. Kan pulcukları oksijen taşımaz arkadaşlar. Burada al yuvarların miktarının artması gerekiyor. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlış oldu. Geçelim diğer bölüme.
Sevgili öğrenciler, özel matematik ve fen derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla paralel gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de mevcuttur. Velileriniz bizi 0507 215 26 58 numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Evet, bir diğer bölüm boşluk doldurma bölümü. Nokta nokta karbondioksit ve oksijen taşınmasını sağlayan kan hücresidir diyor. Al yuvarlar olması gerekiyor arkadaşlar. Kalbimiz kasılma ve gevşeme sırasında atar damar duvarına bir basınç uygular. Buna tansiyon denir arkadaşlar.
Geçelim diğer soruya. Ağızdan aldığı besinleri yemek borusuna ileten yapı yutaktır sevgili arkadaşlar. Devam. Kıkırdak kemiklerin birbirine sürtünerek aşınmasını önler. Aynı zamanda kemiklerin de uzamasını sağlar. Evet. Güneşe en uzak gezegen Neptün gezegeni. Evet, devam ediyoruz. Güneş sistemindeki gezegenler iç ve dış gezegenler olmak üzere iki grupta incelenir. İç gezegenlerin en büyüğü yaşadığımız dünyadır. Nokta nokta ile nokta nokta arasında bulunan çok sayıda asteroidden oluşan bölüme asteroid kuşağı denir. Asteroid kuşağı arkadaşlar Mars ile Jüpiter arasında olması gerekiyor. Geçelim diğer bölüme. Diğer soru. Aşağıda verilen örneklerin dengelenmiş kuvvetlerin mi yoksa dengelenmemiş kuvvetlerin mi etkisi altında olduğunu noktalı kısımlara yazınız. Sevgili arkadaşlar, bir cisim eğer ki dengelenmiş kuvvet etkisi altındaysa ya duruyordur ya da sabit süratli hareket yapıyordur. Yere doğru düşmekte olan elma hızlanarak düşer. Dolayısıyla dengelenmemiş diyoruz. Dengelenmemiş. Yavaşlayan bir tren yine dengelenmemiş kuvvet etkisi altındadır. Duvarda asılı duran klima dengelenmiş kuvvet etkisi altında. Saatin saniye çubuğun hareketi sabit süratle hareket yaptığı için dengelenmiş kuvvet etkisi altındadır. Sabit süratle hareket eden araba yine dengelenmiş kuvvet etkisi altındadır. Geçelim diğer bölüme. Evet, bir diğer bölüm. Hareketlerin süratini bulup yol zaman ve sürat zaman grafiklerini çizin demiş bize. Evet, bir cismin süratini bulmak için yol bölü zaman formülünü kullanırız. Değil mi arkadaşlar? V eşittir yol bölü zaman diyoruz. Dolayısıyla burada zaten sıfırdır. Daha sonra ikinci saniyede yol 20 zaman 2, 20 bölü 2'den 10, 40 bölü 4'ten 10, 60 bölü 6'dan 10, 80 bölü 8'den 10 metre bölü saniye. Zaman 0, 2, 4, 6 ve 8. Daha sonra aldığımız yol burada başlangıçta 0, sonra 20, 40, 60, 80.
Evet, ikinci saniyede aldığımız yol ne kadardı? 20. Dördüncü saniyede 40. Altıncı saniyede arkadaşlar 60 saniye yol almışız. 8'de de 80. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz? Birleştirdiğimiz zaman bu şekilde bir yol zaman grafiği olacaktır. Yine burada arkadaşlar zamanı yazdığımızda 2, 4, 6, 8, süratimiz bütün zaman dilimlerinde 10 metre bölü saniye gelmiş. Yani sabit süratli hareket yapmışız. Geçelim diğer bölüme. Bir diğer bölüm. Cisimlere etki eden bileşke kuvvetin büyüklük, yön ve doğrultusunu bulunuz demiş bize. Baktığımız zaman iki kuvvet de aynı doğrultu ve aynı yönde gidiyor. O halde bunların bileşkesi bulunurken toplanacaktır. 12, 3 daha 15 Newton yapar. Yönümüz doğuya doğru. Doğrultu doğu batı doğrultusu. Bunlar aynı doğrultuda zıt yönde. Bileşke kuvvet bunları birbirinden çıkararak bulunur. 11'den 8 çıkarsa bileşke kuvvet 3 Newton. Büyük olan kuvvetin yönü doğu tarafında, doğrultumuz, evet burası doğu, doğrultu yine doğu batı doğrultusu arkadaşlar. Geçelim diğer bölüme. Evet, F bölümünde tabloda verilen boşaltım sistemine yardımcı organların görevini açıklayınız. Burada kimler var arkadaşlar? Deri, akciğerler ve kalın bağırsaklar. Eğer ki sınavda böyle bir soru geldiği zaman arkadaşlar, deri için fazla su ve atık maddelerin terleme yoluyla vücut dışına atılmasını sağlar yazmanız gerekiyor. Akciğerler için solunum yoluyla karbondioksiti ve fazla suyu yani su buharını vücut dışına atar demek gerekiyor. Kalın bağırsak su, safra ve besin atıklarının dışkı şeklinde vücuttan atılmasını sağlar demek gerekiyor arkadaşlar. Geçelim diğer bölüme. Evet, G bölümünde tanım sorulmuş. Aşağıda görevleri verilen solunum sistemine ait yapı ve organların isimlerini yazınız demiş bize. Göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirinden ayıran güçlü bir kas. Bu kasın ismi diyafram kası. Gırtlaktan gelen havayı akciğerlere ileten yapının ismi soluk borusu arkadaşlar. Yemek borusu ile soluk borusunu birbirinden ayıran yapının ismi yutaktır. Dış ortamdan havanın alındığı ve dışarı verildiği bir organ. Bu da arkadaşlar burun olması gerekiyor. Geçelim diğer bölüme. Evet, diğer bölümde dolaşım sistemi ile ilgili kavram haritasını doldurun demiş. Dolaşım sistemi kalp, kan ve damardan oluşuyor. Kalbimizde 4 odacık var. Bunlardan bir tanesi sol karıncık, diğeri sol kulakçık, Evet, üçüncüsü sağ karıncık ve sağ kulakçık. Kanımızda kan hücreleri ve kan plazması bulunmakta. Kan damarlarımız 3 çeşit arkadaşlar. Atar damar, toplar damar ve kılcal damardan oluşmakta. Sevgili arkadaşlar, sınavımız burada sonuna ermiştir. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.